Hissettiği acılar için doktorlara yalvardı. Derince'de yaşayan dört çocuk babası Ali Demir üç ay önce baş dönmesi rahatsızlığıyla hastaneye kaldırıldı. İki gün hastanede tedavi edilen Demir'in psikolojik bozukluğu olduğu, panik atak ve anksiyete olduğu belirlenirken ilaç tedavisine başlanılan hastanede daha sonra evine gönderildi.
Başımın arkasında damar tıkanıklığı var. Benim başımda. Ayaklarımın altına ölüm.
Hissettiği acılarla günden güne kötüleşmeye başlayan Demir, hareket etmekte zorlanan, acı ve ağrılara dayanamayarak sürekli gittiği hastanelerin kapısının önünde ayaklarınızın altını öpeyim beni kurtarın diye ağlıyor.
Bir haftadır iyice geri geri gidiyorum ben. Başım, başım, başım yani öz çekiç vuruyorlar başımın içinde. Can, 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 can. Benim tıkanıklık var ya damarlarda. Benim öz çekiç vuruyorlar başımda. Can, can, can. Dayanamayım cangıltıya. Gideyim bazen hastaneye gideyim akşamları. Serum verip bırakırım. Sekaya gideyim, buraya geliyorum. Buraya geliyorum beni ah, serum verip yollaylar. Kanala, kanalıyla benden. Beni başıma ameliyat yapsınlar bu başımdan.